Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyoruz. Arkadaşlar 10.000 kupa oldum ve 10.000 kupa olduğum için sevinmiyorum. Az önce mega kutu açtım ve ne çıktı? Ne çıktı? Ne çıktı gösteriyorum arkadaşlar. Yok artık ya. Arkadaşlar Sprout çıktı. Arkadaşlar Sprout çıktı. Yuh yuh yuh. Sprout çıktı arkadaşlar. Dur hemen şunu Leon'la Sprout yapacağım. Arkadaşlar Sprout çıktı. Mega kutu açtım, Sprout çıktı. Hiç beklemiyordum ben. Piper falan çıkar ya da Pam çıkar falan diye bekliyordum. Ya da aksesuar falan çıkar diye bekliyordum. Sprout çıktı. Sprout çıktı. Aa, Sprout çıktı lan. Gel gel gel. Gel Sprout çıktı. Hadi gel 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 gel. Gel. Sprout çıktı lan. Sprout çıktı. Hadi. Oğlum Sprout çıktı. Mamiş biliyorum bana Mortis çıktı. Bana az önce Sprout çıktı. Bakıyorum da 10.000 kupa olmuşsun. Evet. Evet. Mega kutudan nerede Sprout çıktı. Çıktı. Hadi gel seni 10.100'de getirelim. Tamam. Arkadaşlar Sprout çıktı, Sprout çıktı, Sprout çıktı. Yok artık Sprout çıktı, Sprout çıktı. Yuh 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 yuh. Sprout çıktı, Sprout çıktı, Sprout çıktı, Sprout çıktı, Sprout çıktı. Arkadaşlar birazdan kuzenime çıkacağım, o da Yaman Gizemli. Onlar da bizim üst katımızda oturuyorlar. Onlara çıkacağım, onlarda da video gelir belki. Ama benim şarjımı doldurmam gerekiyor ilk baş arkadaşlar. İstersen savaş topu oynayalım. Oğlum yok be. Çift hesaplaşma, hadi hazır ver, hazır ver, hazır ver. Hemen hazır ver. Oğlum Sprout çıktı. İlk defa Sprout'la oynuyorum. Boncuk. Boncuk cici kuşluk yapma. Cici kuşluk yapma.
Evet arkadaşlar, Sprout çıktı, yok artık ya. Ya yok artık. <laughs> Ay deliriyorum arkadaşlar. Hala Sprout çıktığına inanamıyorum arkadaşlar. Yuh yuh yuh. Yuh yuh. Yuh yuh yuh. Arkadaşlar. Yok artık oğlum Colette. Oğlum Colette. Colette'liğini bil. Bak zaten yeni yok, yeni gelmedin. Sen yeni gelmedin ki. Amber'la vs atarsın sen zaten. Hadi. Kardeşim <laughs> ne yaptım ben ya? Alsana. Çok yanlış yere ulti atıyorum. Evet arkadaşlar. Ya Sprout çıktı. Hala hala şaşkınım. Hala ve hala şaşkınım arkadaşlar. Kaçtı kaçtı Mortis Baba, Mortis Baba düşürdün bizi buralara. Mortis Baba, Mortis Baba düşürdün bizi buralara. Arkadaşlar şu anda kötü kullanıyor olabilirim. Ya yazarken de yanlış yazmış olabilirim. Onun için özür diliyorum. Sprout'u neredeyse hiç oynamadım. Bir hileli de oynadım. Hileli şeyde Brawl Stars'ta. Arkadaşlar bu arada hileli Brawl Stars videosu gelmesini istiyorsanız çekebilirim. Ama ben onu sildim, yükledim tekrardan. Ay Boncuk ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Boncuk? Ne dıdıt ne dıdıt. Bak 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 bak, Sprout çıktı bana Boncuk. Arkadaşlar Boncuk bilmeyenleriniz varsa o benim kuşum. Kim benimle oynayacak? Gel lan gel. Anamı satayım. Çık lan. Gel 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 gel. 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 Sprout çıktı. Robot çıktı. Çıktı. Az önce. Az önce. Videodayım. Videodayım. Mega kutudan. Mega kutudan. Mega kutudan. 10.000 10.000 bin kupadaki 10.000 kupadaki. Arkadaşlar hala şaşkınım ya. <laughs> Yok artık. Yok yok.
Ama zaten bana hiç karakter vermiyor. Vermiyor. Aa, sinirlendim. Supercell seni bedi. Küfür ediyor. Herhalde. Neyse. Şimdi arkadaşlar hazır ver lan. Hazır ver. Hazır ver. Hesabı bana versin. Aa, oldu canım. Oldu canım. Başka? Başka arzunuz var mı? Var mı? Var mı? <laughs> Allah'ım ya. Ha, oldu oldu. Ben o kadar kasayım bu hesabı, bir de başkalarına vereyim, oldu. Heh. Evet şimdi zaten benim bu hesap Gmail'li. Kimse alamaz. Ya da alabilir, ne bileyim. Evet şimdi hazır ver lan. Hazır ver. Hazır ver. Burayı kes, izleyiciler görmesin özel. Ne diyorsun lan? Hayır. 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 Hazır ver. Hazır. Ver. Ver. Hazır ver. Hazır ver lan. Hadi hadi hazır ver, hazır ver. Arkadaşlar hala spor çıktı, inanamıyorum. Yok artık, yok artık. Baba artık, pro artık. Arkadaşlar bu arada Max'i videoda mı çıkarmıştım? Galiba tüm karakterleri videoda çıkarmamıştım. Yok, çıkarmış mıydım? Hatırlamıyorum arkadaşlar. Yoruma yazabilir misiniz? Hangi karakterleri videoda çıkardığımı. Yani videoda kutudan çıkardığımı. Yazabilir misiniz? Çünkü ben tam hatırlamıyorum. Gerçi videolarıma bakarım da. Olsun, siz yine de yazın. Yedek kalsın. Yani bir daha beni uğraştırmayın ya. Allah belanı verecek. Allah belanı verecek. Allah belanı verecek. Evet. Şimdi kardeşim öldün sen. Öldün, çık. Frank. Frank. Frank atabilir. Evet şimdi. Aha, Sprout. İki Sprout aldı. Eve gidiyor. Biri büyük, biri küçük.
Öldüm lan. Sen ne geziyorsun burada? Evet. Neyse gerçi ben eksik falan yemem. O yiyecekse o yer. <laughs> Ne kadar cibipsizim. Neyse arkadaşlar. Şimdiki videomuzu burada bitiriyoruz arkadaşlar. Ben gene herhalde bir 20.000 kupada falan gene video çekerim. Bilmiyorum ne zaman çekeceğimi de. Ama biraz biraz sonra da yine video gelecek arkadaşlar çünkü. Hemen gizemliyle video çekeceğim. Cam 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 cam. Ama şarjımı doldurmalıyım. Malıyım. Ya da orada şarja takarım arkadaşlar. Ayı gibi <laughs> daldılar. Ayı gibi öldüler lan. <laughs> Ha. Ok. Bitiriyorum. Bitirim om. Bitirim om. Videoyu. Yo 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 yo. Okay. Bitiriyorum videoyu. Bir şey söyle. Evet. Arkadaşlar bu arada siz de Yanan Gizemli kanalına, Mehmet Cihat kanalına, bir de neydi, Kaptan Fox kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bana abone olun. Evet arkadaşlar, Kaptan Fox kanalına abone olmayı unutmayın. Galiba yeni kanal açmış o. Bilmiyorum. Öyle söylüyordu ama. Hadi bakalım bakalım bakalım. Hadi yaz, 2 saat yazın. Kardeşler bana abone olun. Ayze 10 abone gelsin. Aa, ne? Kardeşler bana abone olun. Bize galiba. Abinize mi yok? Ona abone gelsin. Neyse arkadaşlar. Herkes abone olsun. Ve ben de kapattım. Kapattım. Evet arkadaşlar. Kapattım. Kapatıyorum. Bay bay.